Şampiyonlar Ligi'nde. Uzaklardan vuruşla Melih başladı ama bir eleme mücadelesi olduğunu hatırlatmak lazım. Vuruş Sefa yine müthiş kurtardı. Melih baktı yine kaleye, Melih'in vuruşu. Tek top geldi Ali Taşçı. Ali Taşçı geçti rakibini. Sol ayağıyla Ali'den Yasin kurtardı. Dursun topla beraber ilerledi Dursun. Dursun bir çalım daha atıp şutunu. Dönen top Canberk. Gol şansı olabilir. Pasını bıraktı Ümit'e. Ümit topu ağlarla buldu. Dönen top Canberk. Gol şansı olabilir. Pasını bıraktı Ümit'e. Ümit topu ağlarla yine kendine alan yaratıyor. Ceza sahasında ama uzaklardan vuruş. Gökhan. Karşı atak şansı olacak. Gökhan kalem içeriye doğru sokuldu. Gökhan'ın vuruşu. Dursun. Dursun. Açıyı da buldu Dursun. Sefa müthiş kurtardı. Muhammed Canberk'e bıraktı. Bir vuruş yine direkt. Kullanıldı. Melih. Melih bu kez kendisi vurdu. Melih. Melih bu kez kendisi vurdu. Ümit pasını da verdi. Dursun sol ayağıyla dışarı aramak istediği yerden vuruşunu yaptı. Savunma karşıladı. Bir kez daha Burak Yasin kurtardı. Verdi. Gökhan. Gökhan top dışarıya gitti yine. Globmac ilk yarıda, ikinci yarıda. Bakalım maçı çevirebilecekler mi? Uzaktan vuruş. Top dışarıya gitti. Dursun. Geçti rakibini, içeriye doğru sokulmak istedi. Burak bırakmadı. Dursun. Dursun ayakta kaldı. Sol ayağıyla vurdu Dursun. Melih orada. Topun kontrolünü sağladı. Melih uzaklardan Sefa kurtardı. Ümit yine Sefa. Boşta kalan düşündü, olmadı Ümit. Ümit uzaklardan. Ercan dokunuş yaptı. Direkten döndü. Şimdi bir vuruş top. Dursun. Dursun yine çıktı kalabalıktan, Dursun Sefa'ya takıldı. Çok iyi de bir pas gönderdi Ercan'a. Ercan vuruşu yaptı. Ercan attı. Şimdi Ali vuruşu yaptı. Boşta kaldı. Top ağlara gitti, gol. Şimdi Ali vuruşu yaptı. Boşta kaldı. Top ağlara gitti, gol. Ali'den pas. Hüseyin. Hüseyin kendisi vurdu. Ali'den pas. Hüseyin. Hüseyin kendisi vurdu. Hüseyin. Hüseyin bıraktı. Ali Taşçı vurdu. Gol attı Ali. Ferhat Kürşat'tan aldı. Harika kurtarış Sefa'da.